Aksoy Holding Yönetim Kurulu Başkanı Erdal Aksoy'un kızı Banu Aksoy boşandı. 17 yıllık evlilik bitti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Holding'in yönetim kurulu üyesi olan başarılı iş kadını, 17 yıllık evliliğini bitirdi. 2005'ten beri evli olduğu Aykut Tarakçıoğlu'yla boşanan Aksoy'un bu hamlesi, akla Tarakçıoğlu'nun 2017 yılında basına yansıyan fotoğraflarını getirdi. Aykut Tarakçıoğlu'nun erkek arkadaşlarıyla çıktığı Mikonos tatilinde katıldığı partideki fotoğrafları, Banu Aksoy'u çileden çıkarmıştı. Fotoğraflarda başka kadınlarla samimi bir şekilde dans ettiği görülen Tarakçıoğlu'nun evliliğini kurtarmaya çalıştığı ama nihayetinde başaramadığı öğrenildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.